Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftada sizlerle Netflix'te bu ay neler izlediğimi paylaşacağım. Her ay Netflix'te yeni çıkan dizi ve filmleri, hem popüler olanları hem de benim beğendiklerimi bu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu şekilde sizler de belki izlemeden önce bir fikir sahibi olursunuz. Evet, ilk olarak sizlerle bu ay Netflix Türkiye'de çok da popüler olan ve aynı zamanda çok da eleştirilen bir filmden bahsetmek istiyorum. dokuz Kere Leyla. Başrollerinde Haluk Bilginer, Demet Akbağ, Elçin Sangu'nun yer aldığı bir Ezel Akay filmi. Filmde Leyla isimli bir kadın karakterimiz var. Eşi Adem'le birlikte evliliklerinde çeşitli sorunlar yaşıyorlar ve bunun için bir evlilik danışmanına gidiyorlar. Güzeller güzeli evlilik danışmanımız da tabii ki Elçin Sangu. Leyla ile Adem evliliklerini kurtarmak için gittikleri bu danışmanda terapist aslında onlara yardım etmek yerine Adem'le bir aşk yaşamaya başlıyor. Ve film de bunun üzerine kurulu aslında. Adem Leyla'dan ayrılmak istiyor ama Leyla istemiyor. Leyla evliliklerini devam ettirmeyi düşünürken Adem de ondan kurtulmanın yollarını düşünüyor. Ve bunun için de aklına bir fikir geliyor. Kaza süsü verilmiş bir cinayet planı. Ve bunu da uygulamaya koyuyor. Adem için işler planladığı şekilde gitmiyor. Maalesef düşündüğü gibi olmuyor. Ve Leyla onun bu planladığı kazadan kurtuluyor. Ve tamamen hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. Adem de her seferinde farklı planlar düşünerek işte yine kaza süsü vererek Leyla'dan kurtulmaya çalışıyor. Film zaten tamamen bunun üzerine yapılmış bir film. Biz bu cinayet planlarını izlerken aynı zamanda film bir müzikal de olduğu için bunları şarkılarla birlikte dinliyoruz. Filmle ilgili internette inanılmaz şekilde çekilmiş videolar ya da yazılmış yazılar bulabilirsiniz. Ancak maalesef olumlu anlamda değil. Ezel Akay filmi olunca ve tabii başrollerinde inanılmaz yetenekli oyuncuları duyunca biz çok heyecanlandık. Zaten daha önceden bir sinema filmi olarak düşünülmüş. Pandemi nedeniyle de Netflix'e verilmiş. Şu anda da bir Netflix filmi olarak bize sunuluyor. Filmle ilgili çok fazla detay vermeyeceğim. Çünkü bununla ilgili çok fazla eleştiriler, videolar ben de izledim. Ama belki izlemek isteyenleriniz vardır. Bunun için bir ön yargı da çok oluşturmasın istiyorum. Herkesin çünkü zevkleri farklı olabiliyor. Konusunu genel olarak anlattıktan sonra da izlemeyi sizin tercihinize bırakıyorum. Bence yine de bir şans verip izleyip kararınızı kendiniz verin derim. Benim size bu hafta önereceğim ikinci yapım ise bir dizi, Alice in Borderland. Bir bilim kurgu dizisi olan Alice in Borderland, sürekli bilgisayar oyunları oynayan genç Arisu ve iki tane de arkadaşı Tokyo sokaklarında sürekli aylaklık etmektedirler. Ve babası tarafından da Arisu sürekli eleştirilmektedir. Çünkü sadece bilgisayar oyunu oynamakta ve kendine bir iş bulup çalışmayı düşünmemektedir.
Arisu'nun diğer iki arkadaşı da aslında onunla birlikte uzun zamandan beri arkadaşlar ve çok da iyi anlaşıyorlar ve sürekli böyle eğlenip aylaklık yapıyorlar Tokyo sokaklarında. Bir gün yine Arisu iki arkadaşıyla birlikte aylaklık yaparken ve eğlenirlerken sokaklarda Tokyo'daki polisler onların peşine düşüyor ve orada bir kovalamacı oluyor ve onlar da bir A V M'nin içine saklanıyorlar. Üçü birlikte bir tuvalete girip kendilerini oraya kilitleyip polisten kaçtıklarını düşündükleri sırada bir elektrik kesintisi yaşanıyor ve bu elektrik kesintisiyle birlikte etraf bir anda sessizleşiyor. Bunun üzerine Arisu ve arkadaşları merak edip ne olduğuna bakmak için kapıyı yavaşça açıyorlar ve dışarı çıkıyorlar ama etrafta kimseyi göremiyorlar. A V M'den de dışarı çıkıyorlar ve biraz önce cıvıl cıvıl olan Tokyo sokakları tamamen sessizliğe bürünmüş durumda. Aileleri ve bütün arkadaşları da dahil sanki Tokyo'daki bütün insanlar böyle buhar olup uçmuş gibi yok olmuşlar. Önce bu durum onlara çok eğlenceli gibi gelse de bir süre sonra gerçekten neler olduğunu merak ediyorlar ve akşam olduğunda onları bir oyuna yönlendiren bir tabela görüyorlar ve gidiyorlar, ne olduğunu merak ediyorlar. Bunun bir oyun olduğunu düşünüp de eğleneceklerini düşünerek bu oyuna katılıyorlar. Girişte kendilerine bir telefon veriliyor ve burada bir süre veriliyor. Bu süre içerisinde de oyunu tamamlamaları ve kazanmaları bekleniyor. Yalnız oyunun kötü bir tarafı var. Bunu oyunu ancak başladıklarında fark ediyorlar. Oyunda kazanmak zorundalar, yoksa ölüyorlar. Bu noktadan sonra da tabii işler ciddiye biniyor. Hem ne olup bittiğini anlamaya çalışmakta hem de oyunu kazanmaya çalışıyorlar. Maalesef bu gerçeklikle birlikte Arisu aslında neler olup bittiğini anlamaya çalışırken bir paralel evren gibi farklı bir boyutta olduklarını keşfediyorlar. Ve gerçek dünyaya da bütün oyunları kazanıp bu oyunların sonunda, çünkü onlara birer oyun kartı veriliyor. Bütün bu oyun kartlarını biriktirip işte gerçek dünyaya dönebileceklerini düşünüyorlar. Dizinin şu anda ilk sezonu yayınlandı ve ben sezonu oldukça başarılı buldum. En azından uzun zamandır izlediğimiz diğer yapımlardan farklı ilginç bir dizi. Bence bir şans verin. Alice in Borderland bilim kurgu tarzı seviyorsanız eğer sizi de etkileyecektir, izleyin derim. Sırada Secret, Hayal Etmekten Korkma isimli bir filmimiz var. Secret kitabının ikinci filmi sonunda izleyicisiyle buluştu. Daha önceki aylarda size Secret belgeselinden bahsettiğim bir video çekmiştim yine. Eğer okumadıysanız size Secret kitabını da tavsiye ediyorum. Çok eski yıllarda yazılıp popüler olmuş bu kitabı o zamanlarda ben okumamıştım. Belgeselini de ancak bir iki ay önceydi sanıyorum izleme şansım oldu ve aslında izledikten sonra oldukça bununla ilgili ön yargılıydım çünkü fikirlerim değişti. Filmin başrollerinde Katie Holmes var. Miranda isimli bir karakteri canlandırıyor.
Miranda üç çocuk annesi bir kadındır. Eşini trajik bir uçak kazası sonucu yıllar önce kaybetmiş ve o günden sonra işler tamamen ters gitmiştir. Bir restoranda çalışarak para kazanmaya çalışan Miranda bir gün arabasıyla giderken bir kaza geçirir ve bu ufak kazada Bray isimli bir üniversitede profesör olan bir adamla tanışır. Bray'in hayata karşı olan bakışı ve yaşam felsefesi Miranda ve çocuklarıyla tanıştıktan sonra onları da etkiler ve onların da hayata karşı farklı bakmalarını sağlar. Bray aslında Miranda ile ufak bir kaza sonucu tanışmış gibi gözükse de filmin bize başında da gösterdiği gibi farklı bir amaç için zaten Miranda'ya daha önceden gelmiş ama onu evde bulamamıştır ve dönerken de ufak bir kaza geçirirler ama bir türlü Miranda'ya gerçekte ne anlatmak istediğini söyleyemez ve olaylar farklı yönde gelişir ve bir süre sonra da yakınlaşmaya başladıklarında Bray ona gerçekte neler olup bittiğini anlatamaz. Bray'in Miranda'dan sakladığı şeyler ortaya çıkacak mı? Aslında ona ne anlatmak istiyordu ve nasıl gelişecek? Bunları merak ederseniz eğer filmi izlemenizi tavsiye ederim. Film aslında biraz klişe bir aşk hikayesi gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi arka tarafında bize anlatmaya çalıştığı farklı bir teması var. Bray'in de film boyunca tekrarladığı şey, düşüncen neyse onu çekersin, ne düşünürsen o gerçekleşir ve aslında onu dilersin felsefesi. Secret kitabının da temel olarak bizimle paylaşmaya çalıştığı felsefe. Ben filmi de hikayeyi de sevdim. Oldukça önyargılıydım. İzlememiştim bir süre. Daha sonra izlemeye karar verdiğimde de her zamanki gibi önyargılarımızın ne kadar gereksiz olduğunu fark ettim. Çünkü hoşuma gitti. Sizlere de bir şans vermenizi tavsiye ederim. Bu hafta sizlerle paylaşmak istediğim dördüncü film Rose Adası'nın İnanılmaz Hikayesi isimli bir film. Filmde Giorgio Rosso isimli çılgın bir mühendis sıra dışı fikirleriyle birlikte yeni projeler yapmaktadır ve gerçek hayatta da aslında bir işte tutunup ailesinin ve çevresinin beklediği gibi para kazanamamaktadır. Çünkü fikirleri gerçekten sıra dışıdır. Giorgio ailesi tarafından sürekli eleştirildiği gibi çok sevdiği sevgilisi tarafından da terk edilmiştir. Hatta sevgilisi başka bir adam bulup onunla evlenmek için planlar yapmaktadır. Ama bir yandan da kız arkadaşı Giorgio'yu da unutamamıştır. Giorgio da sürekli ondan bir şans istese de bir doğru düzgün işi olmadığı için dediğim gibi sürekli eleştirilmektedir. Bunun üzerine Giorgio bir gün gerçekten çok sıkılır. Çünkü kimsenin onu anlamadığını düşünür ve herkesten uzaklaşmak, böyle ıssız bir adada yaşamak ister. Bunu düşünürken aklına bir fikir gelir. Araştırdığımda da aslında İtalya'nın açıklarında beş milden sonra belli bir açıklıktan sonra uluslararası sulara girdiğinizi ve size kimsenin karışamadığını öğrenir.
Kendisi de bir mühendis olduğu için aklına sıra dışı bir fikir gelir. Adriyatik Denizi'nin ortasına bir platform kurarak bir ada inşa etmek. Bu çılgınca fikrini gerçekleştirmek için en yakın arkadaşını da ikna eder ve gerçekten de gidip petrol platformlarını araştırırlar. O platformların nasıl kullanıldığını ve nasıl kurulduğunu incelerler ve kendileri de Adriyatik Denizi'nin ortasında böyle bir platform inşa ederler. Film gerçekten çok sıra dışı bir hikayesi var. Böyle siz izlerken ne kadar ütopik diye düşünüyorsunuz. Ama size sürpriz bir haberim var. Bu olaylar tamamen gerçek ve yaşanmış. Rose Adası Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çılgın İtalyan mühendis Giorgio Rosso tarafından Adriyatik Denizi'nin açıklarında bir platform üzerine inşa edilmiş bir cumhuriyet. Resmi dili de Esperanto olan bir mikro ulus. Bu hikayeyi siz de isterseniz internetten aratabilirsiniz. Oldukça ilginç. Gerçekten böyle bir İtalyan vatandaşı Adriyatik Denizi'nin ortasında bir platform inşa edip kendisinin bir cumhuriyet olduğunu ilan etmiş ve ona da işin ilginç yanı İtalya ve diğer ülkelerden vatandaşlık teklifinde bulunan insanlar olmuş ve gerçekten de e, Birleşmiş Milletler'e açılmış böyle bir dava var. Hatta dava sonucunun yorumlanmasına göre Birleşmiş Milletler buna karışamayacaklarını ve bir yandan da bu cumhuriyeti tanıdıklarını söylüyorlar. Gerçekten oldukça sıra dışı ve ilginç bir hikaye. Gerçek olması da bizi oldukça şaşırtıyor. Kesinlikle benim izlediğim çok eğlenceli bir İtalyan filmiydi. Çok komikti, çok da güldüm. Bu anlamda da size kesinlikle tavsiye ediyorum. İzleyen herkes de genelde filmi çok beğeniyor. Bu eğlenceli filmi listenizin üst sıralarına alın ve izleyin derim. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim beşinci ve son Netflix yapımı ise bir Rus yapımı olan dizi. To the Lake isimli bu Rus yapımı dizi Yana Vange'nin aynı isimli romanından uyarlanmış. Korkunç bir salgının başlamasıyla birlikte Sergey eski eşi ve çocuğu ve yeni eşi ve ailesini bu salgından kurtarmak için harekete geçer ve oradaki şehirlerinden ayrılıp başka bir yere kaçmaya çalışır. Filmimiz temel olarak bunu anlatıyor. Pandemi döneminde yaşadığımız şu dönemde de böyle bir salgın hikayesi ve gerçekten de insanların birbirleriyle yakın temasta bulunduğunda mikrobu diğer kişiye taşıma hikayesi bize bu Covid sürecini de hatırlatıyor. Bu anlamda da güzel denk gelmiş bir yapım. To the Lake isimli dizi aynı zamanda müzikleriyle de ön plana çıkıyor ve hikayeye de güzel bir renk katıyor. Müzikleri de çok keyifli. Ben izlerken diziyi oldukça keyif aldım. Pandemi sürecine de denk gelince dediğim gibi bize böyle birazcık gerçekmiş gibi yaşanan olayları yansıttı. Genel olarak diziyi beğendim.
Sizin de listenize almanızı ve izlemenizi tavsiye ederim. Bu haftada sizlere Netflix'te Aralık ayında izlediğim popüler dizi ve filmlerden bahsettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımda her ay Netflix'te neler izlediğimle ilgili dizi ve film önerilerim gelmeye devam edecek. Siz de bu videoları kaçırmamak için lütfen şimdi kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde de bana destek olursanız çok sevinirim. Sizlerle kendi izleyip keyif aldığım yapımları paylaşmaya çalışıyorum her ay. Aynı zamanda da Türkiye'de ve genel olarak dünyada en çok izlenen yapımları da takip etmeye çalışıyorum. Eğer bana önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz her zaman. Ve bu şekilde o film ve dizileri izleyip benim de aktarma olanağım olur. Ve böylece herkes farklı film ve dizileri izleme olanağına kavuşur. Buraya kadar gelip videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.